Hayırlı bayramlar canım benim. Hayırlı bayramlar. Getir bakalım. Annene babana selam söyle. Canım benim.
Başkanım bayram kolonyası abi buyurun.
Oo, hoş geldin. Nasılsın başkanım? Sağ ol, sağ ol. Sen de iyisin. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Başkanım bayram kolonyası şimdiden teşekkür ederiz.
Nereye gidiyorsun? Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Gel bakalım.
Teşekkür ederiz.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Teşekkür ederim.
İyi bayramlar efendim. Buyurun.
Çok teşekkürler. İyi günler.
Sağ ol. Sizleri seviyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Beraber misiniz?
Evet eşim.
Oo Allah ayırmasın.
Meksikalı.
Meksika.
Meksika. Meksika. Meksika. Kaç yıl oluyor?
Merhaba başkanım. Nasılsınız?
İyi bayramlar. Sağ olasın.
Teşekkürler. Sağ olun.
Peki senin mi bu yavrular?
Evet.
Buradan devam.
Bana da değil. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Peki.
Ablacığım buyur.
Hanımefendi hayırlı bayramlar. Hadi bakalım. Aleykümselam.
Buyurun bayram kolonyası.
Sağ olasın.